Türkiye'de medya ve gazetecilik kavramı açısından Türkiye'nin geldiği noktayı gösteren en önemli örneklerden biridir. Yani bir başbakan, dönemin başbakanı arıyor ve bir medya patronunu telefonda ağlatıyor.
Evet.
Ben bu işe nereden girdim şeklinde, biliyorsunuz İmralı zabıtlarının açıklandığı dönemde Milliyet Gazetesi'nin.
Evet, evet.
Şimdi bir böyle bir örnek var. Bir de Türkiye'ye gerçekleri sunmak adına her türlü bedeli ödemiş, patronsuz ve kolektif bir gazetecilik ve bağımsız bir gazetecilik anlayışı var. Yani bunun bedeli Silivri olabilir, bunun bedeli diyelim Uğur Mumcular gibi olabilir. Hani bizim örnek aldığımız gazetecilik modeli açısından söylüyorum. Hani Uğur Mumculardan gelen, hatta Hasan Tahsinler'den gelen, yani vatanı uğruna, gerçekler uğruna, halkın toplam olarak kamunun çıkarı uğruna bu mesleki hayat içerisinde her türlü bedeli göze almış ve gerçekleri halka yeniden sunmak açısından bir model var. İşte aydınlık o model. Yani Hasan Tahsinler'den, Uğur Mumcular'dan gelen ve devam eden bir model. Sürekli hedefte, yani o dönem hani MİT tırları haberini yayınladılar.
Neredeyse giriyoruz.
İşte Can Dündarlar içeride, işte İlker Yücel niye dışarıda <laughs> bir kampanyası yürütülüyor.
Evet.
Halbuki yani bizim içeri girmemiş genel yayın yönetmenimiz yok bu dönemde. Yani AKP iktidarına baktığınız zaman şu son 13 yıllık dönemde ya çeşitli farklı baskılar, yayın durdurmalar, onun dışında gazeteye yönelik çeşitli baskılar, susturamayınca Silivri, susturamayınca davalar, şu an itibariyle 150'ye yakın dava yürüyor aydınlıkla ilgili.
Evet. Cezalar var. Evet, çok büyük bir rakam yani, evet.
Bizzat iktidar tarafından açılmış davalar burada. Ve tabii ki ortakları cemaat. Yani bir zamanki ortakları cemaat.
Evet.
Doğrudan yani polisiyle, savcısıyla, hakimiyle devlet içinde örgütlenmiş olan F tipi örgütlenme ve son olarak da tabii ki doğrudan Türkiye'ye karşı düşman olan Amerika'nın kara gücü diye kendini tarif eden bir terör örgütü.
Evet.
Yani aydınlığın toplam olarak baktığınız zaman bir sistem içerisinde örgütlenmiş diğer medyaların dışında, medya kuruluşlarının dışında bağımsız o gazeteciliğini devam ettirebilmesinin koşulu aynı zamanda F tipi cemaate, aynı zamanda PKK terör örgütüne, aynı zamanda iktidara karşı konumlanan Türkiye'yi burada savunan bir çizgi.
Evet. Evet.
Şimdi bizim esas aldığımız çizgi halkın çıkarları. Bu net. Yani halkın sorunlarının olduğu yerde biz varız. Biz bunu halka tekrar sunmak ve Türkiye'nin kamuoyuna getirmek açısından çok önemli başarılar sergilemiş bir medya kuruluşuyuz, basın kuruluşuyuz. Ulusal kanalla birlikte tabii ki. Yani mesela ben bir soru sormak isterim. Mesela ya Aydınlık ve Ulusal Kanal olmasaydı ne olurdu?
Evet.
Bir, açılım süreci denilen o Türkiye'ye dayatılan pazarlık süreci belki de başarılı olabilirdi.
Bugün açılımdan söz eden var mı? Yok.
Evet.
Niye? Çünkü ulusal kanal Aydınlık en önde o gerçekliği, o pazarlıkları ortaya çıkarmış, Türkiye halkına gerçekleri anlatmış bir basın kuruluşları, değil mi?
Evet.
Yani bu uğurda mücadeleler vermiş, bedeller ödemiş. İki, Ermeni soykırımı Türkiye'ye dayatılan.
Tabii tabii.
O büyük mücadelelerle Türkiye'nin bir soykırım üzerine bu cumhuriyetin kurulduğu propagandasına karşı ulusal kanal Aydınlık hep en önde mücadele etti.
Evet.
Üçüncüsü, anayasa diye, yeni anayasa diye bir şey dayatıldı Türkiye'ye ve tabii ki başkanlık sistemiyle birlikte ele alındı. Toplam olarak baktığınız zaman son 4 yılın Türkiye'nin aynı zamanda Recep Tayyip Erdoğan başkanlık sistemi ve o tek başına Türkiye'yi yönetme hevesinin Türkiye'ye dayatıldığı koşullarda yine Aydınlık ve Ulusal Kanal en önde mücadele etti ve bugün anayasa tartışmaları yeniden bu zeminde yürüyorsa ve başarıya ulaşmamışsa burada işte bizim Aydınlığın ve Ulusal Kanal'ın çok önemli başarıları var. Ve bunları sürdürmek mümkün. Yani terörle mücadele, onun dışında halkın güvenliği, işçilerin kazanımları.
Kıdem tazminatı birçok konuda da Aydınlık Gazetesi en önde.
Evet, evet. Yani son işçi hareketlerine baktığınız zaman son 3 yılı işte Bursa'da yürüyen o büyük otomotiv direnişleri, metal fırtına, o büyük direnişlerin halka yansıtılması, o tekel direnişleri, burada yine Aydınlık ve Ulusal Kanal. Yani şu soruyu sormak lazım. Türkiye'de direnen medyanın en önünde mücadele eden Aydınlık ve Ulusal Kanal olmasaydı ne olurdu?